Gurur duyacağımız bir isim var. Sahneye Türkiye'nin gururu yirmi üç yaşındaki Avrupa Tenis Şampiyonumuz Yankı Erel'i davet ediyoruz alkışlarla. Yankı Erel geliyor.
Ve ödülünü vermek üzere Sayın Haluk Levent'i sahneye davet ediyoruz.
Otovınn markamı, sponsorumu, Otovınn ailemi tenis turnuvalarında, çeşitli ülkelerde ve milli takımlarda temsil etmekten gurur duyuyorum.
Karşınızda Yankı Erel.
Herkese merhaba. Öncelikle bu değerli ödül için çok teşekkür ederim. Sponsorum olan Otovınn markası adı altında vermiş olduğum tüm mücadeleler ve tüm dünyada e, temsil ettiğim için ve tanıttığım için mutluyum ve onurluyum. Ve ayrıca e, en büyük teşekkürü Serkan abime vermek istiyorum. Abi bana inandığın ve güvendiğin için çok teşekkür ederim. İyi ki varsın. Herkese mutlu yıllar.
Çok teşekkür ediyoruz.